Merhaba arkadaşlar. Ben on dokuz Mayıs Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği dördüncü sınıf öğrencisiyim. Adım Emrah Çadır. Sizlere gerçek zamanlı gömülü sistemlerde Vivado programı kullanılarak D ve T flip-flop devresinin V H D L gösterimi ve simülasyonundan bahsedeceğim. İsterseniz öncesinde D ve T flip-floplar nasıl çalışır kısaca onlardan bahsedelim. D flip-flop devreler, D yani data tipi flip-flop, bilgi kaydetmede kullanılan bir flip-flop'tur ve kaydedici devrelerde kullanılır. D tipi flip-flop, J K tipi flip-flop'a bir değil kapısı eklenip girişleri birleştirilerek elde edilir. Şekilde görüldüğü gibi bir değil kapısı eklenerek oluşturulmaktadır. D flip-flop devrelerinde D tipi flip-flop'ta giriş ne ise her gelen tetikleme pulse ile çıkış girişle aynı olur. Yani biz girişe D sıfır verdiğimizde tetikleme pulse ile çıkışımız sıfır, D girişimize bir verdiğimizde tetikleme pulse ile bir olmaktadır. Diğer çıkış Q not ise D girişinin tersi olur. Yani D'ye sıfır verdiğimizde tetikleme pulse ile çıkışımız sıfır olurken Q not'ımız bir olmaktadır. D'ye bir verdiğimizde tetikleme pulse ile çıkışımız bir iken Q not'ımız sıfır olmaktadır. Bunu Vivado programında da gözlemleyelim. Vivado programında bir Create Project, yeni bir proje oluşturalım. Burada proje ismini yazıyoruz. Next diyoruz. Proje tipini R T L Project seçiyoruz. Next diyoruz. Burada Create File dosya ismini, proje ismini yazıyoruz. Target Language'in V H D L olduğuna dikkat ediyoruz. Burada oluşturulan programımız görünmektedir. Burada Next diyoruz. Buraya Next diyoruz. Burada e, Xilinx parça numarasını veya board seçenekleri sunulmaktadır. Mesela burada board seçeneklerinden hangisini istiyorsak onu seçebiliyoruz veya parça numarasını seçebiliyoruz. Biz buradan parça numarası üzerinden R T X eksi yedi, C S G üç yüz yirmi dört, eksi bir, buradan da bunu seçerek Next diyoruz. Burada oluşturduğumuz programın kısaca bir özetin görülmektedir. Burada Finish diyerekten programımızı açıyoruz. Bu açılan pencerede ise Entity Name, yani bizim açmış olduğumuz programın ismi, Architecture Name'i Behavior olarak yazıyoruz. Port, iki tane girişimiz ve iki tane çıkışımız vardı. Burada port birinci girişe D diyelim. In girişi. Burada clock diyelim. Yine giriş. Burada Q, bunu çıkış yapacağız. Out. Ve Q not'ımız vardı.
Bunu da out yapıp OK diyoruz. Ve program derleme yapıyor. Evet, programımız açıldı. Bunu iki kere tıkladığımızda sağ tarafta kod yazacağımız pencere açılmaktadır. Bunu büyütelim. Burada kullanacağımız e, kütüphane belirlenmektedir. Bu kütüphaneye farklı kütüphanelerde ekleyebiliyoruz. Ben bunu kullanacağım. Burayı siliyorum. Kullanmayacağım için. Daha rahat görmek için. Evet. Entity kısmında programın ismi, D ve clock girişlerim, Q ve Q not'lar çıkışlar olarak gelinmektedir. Ben buradan programını yazmaya devam edeceğim. Buraya process process yazarak clock sinyalinden bahsedeceğim. Yine aynı şekilde begin yazıyorum. Burada clock sinyalim bir olduğunda demek istedim. Clock sinyalim bir olduğunda benim Q'm D olsun. Q not'ım ise D olmasın. Burada açmış olduğum if'i kapatmak zorundayım. Ve prosesi kapatıyorum. Evet. Programı bu şekilde yazdıktan sonra bu şekilde yazdıktan sonra kaydet diyorum. Buradaki yeşili gördükten sonra herhangi, programda herhangi bir hata olmadığını gözlemliyorum. Buradan Run Simulation'a tıkladığımda Run Behavior Simulation çıkıyor. Bunu tıklayaraktan simülasyonuma başlatıyorum. Evet, burada iki tane pencere açılmaktadır. Burada verilmemiş, şu anda herhangi bir değeri olmayan bir pencere ve burada periyot penceresi bulunmaktadır. Burada yazacağım değerleri burada periyot olarak da gözlemleyebilmekteyim. İlk önce şu D flip flop değerlerini gözlemleyelim. Ben D'ye sıfır verdiğimde çıkışım sıfır olması bekleniyor. bir verdiğimde çıkışımın bir olması bekleniyor. Ve Q not'larım da çıkışımın tam tersi. Bakalım öyle mi?
Ben D'ye sağ tıklayıp force constant dediğimde ben D'me ilk önce sıfır vermek istiyorum. OK diyorum. Clock sinyalime sağ tıklayıp force clock'tan yükselen kenara bir, düşen kenara ise sıfır veriyorum. Ve burada, burada periyot olarak gözlemlemek için bin mikrosaniye yapıyorum. Tıklıyorum ve geldi. Şimdi burada ben D'ye sıfır verdiğimde çıkışım sıfır, Q not'ımsa bir oldu. Buradan gözlemleyecek olursam bunu büyüteyim. Evet. D sıfır olduğunda pulse'im bir, Q'yum sıfır, Q not'ımsa bir olduğunu görüyorum. D'ye ben bir yapmak istiyorum. bir yapacak olursam, D'yi bir yapacak olursam çıkışın bir olması, Q not'ın da sıfır olmasını bekliyorum. Buradan yine periyodu tıklıyorum. Evet. Ben Q'ya bir verdim. bir, çıkışım bir, Q not'ımsa sıfır. Periyot olarak gözlemleyecek olursak bunu sona kaydırayım. Evet. Herhangi bir noktayı seçiyorum. Q'yum bir, pulse'im bir, çıkışım bir iken Q not'ım da sıfır olduğunu gözlemliyorum. T flip-flop devrelerinde ise J K, J K flip-flop'un girişlerinin birleştirilip tek giriş olarak kullanılmasıyla oluşan devreye T yani toggle flip-flop olarak isimlendirilir. Toggle durumdan duruma geçme demektir. Yani tümleyen demektir. T tipi flip-flop'ta T bir iken clock sinyali uygulanınca çıkış bir önceki çıkışın tersi olur. Şekilde görüldüğü gibi. T'me sıfır verdiğimde clock sinyalim uygulandığında çıkışım Q, T'ye bir verdiğimde clock sinyali uygulandığında çıkışım Q not olduğunu gözlemlemekteyim. Bunu Vivado programında da gözlemleyelim. Yeni bir proje açıyorum. Next diyorum. Burada proje ismimi T flip flop olarak yazıyorum. Proje tipini R T L Project seçiyoruz. Next diyoruz. Burada proje ismini tekrar T flip flop. Target Language kısmına V H D L olduğuna dikkat ediyoruz. Oluşturulan programa next diyoruz. Buraya da next diyoruz. Burada R T X eksi yedi, C S G yirmi dört, eksi bir ve bu programı seçiyorum. Oluşturduğum programın kısa bir özeti burada görünmektedir. Finish diyerekten programı başlatıyorum. Evet. Burada az önceki gibi portları yazabiliyoruz. Bir tane T girişim vardı. Bir tane clock girişim var. Bir Q çıkışım var. E, Q not çıkışım vardı. Evet. Bunu OK diyorum. Derleme yapıyor. Evet, programı iki kere tıkladığımda kod yazacağım pencere açılıyor. Daha rahat görebilmek için büyütüyorum. Ben yine dediğim gibi bu kütüphaneyi kullanacağım. Farklı bir kütüphane kullanmak istiyorsak alt tarafa kütüphaneleri yazabiliyoruz. Daha rahat görebilmek için burayı da siliyorum. Entity T flip flop. Az önce iki tane girişim, iki tane çıkışlarımı yazmıştım. Buraya otomatik olarak geldi. Yine aynı şekilde begin kısmından sonra yine ben programı yazacağım. Proses, proses kısmında öncelikle clock sinyalinden bahsedeceğim. Evet, clock sinyalin bir olduğunda buraya iki tane seçenek olacağı için else if T M sıfır olduğunda Benim Q'm T olsun, T olsun istiyorum. Else if yazdığımdan dolayı buraya else eklemek zorundayım. If T bir olduğunda T bir olduğunda Q not'ım T olsun istiyorum. Buradan sonra end'leri kapatıyorum. If'leri kapatıyorum. Prosesimi kapatıyorum. Evet. Bunu kaydediyorum. Herhangi bir hata olmadığını, burada yeşil olduğunu görüyorum. Pencereyi küçülteyim. Buradan Run Simulation yaparaktan programını derlemesini yaptırıyorum. Evet. Yine aynı şekilde iki tane pencere açıldı. Şu anda herhangi bir değer girişi olmadığından dolayı bu şekilde geldi ve periyotlar bu şekilde. Ben burada değer vermek istiyorum. T'ye sıfır verdiğimde çıkışım Q olması lazım. Sağ tıklayıp Force Constraint'ten sıfır veriyorum. Yükselen kenar bir, düşen kenar sıfır, bin mikrosaniye ve periyodumu çalıştırıyorum. Evet. Burada biraz büyüteyim. Evet.
T sıfır olduğunda pulse'im böyle, çıkışım sıfır olduğunu görüyorum. Çıkışım yani Q'da. Şimdi T'me bir verirsem, bir verdim. bir verdiğimde çıkışımda Q not olması lazım. Evet. Çıkışım Q not. Bunu da yine pencereyi büyütelim biraz. Sona alıyoruz. T'ye bir verdiğimde çıkışım Q not oldu. T'ye bir verdim. Pulse'im Q not'ım bir oldu. T'ye bir verdiğimde çıkışım Q not oldu. Evet arkadaşlar. Programı bu şekilde gösterimde bu şekildedir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.